Hello. Sea and fish. Sea and fish. Sea and fish. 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 Fish.
Aslan balıklarından bazıları mağaralara yerleşmiş. Bu mağarayı gölge balığı da denen bir başka göçmen türle paylaşıyor.
Fish. Fish.
Bu balıkları görmek için dalgıçların artık Kızıldeniz'e gitmesine gerek kalmayacak.
Driver. Fish.
Aslan balıkları üreme dönemlerinde bir erkeğe birkaç dişi düşecek şekilde bir araya geliyor.
Fish.
Dişi çiftleşme sonucu iki bin ila on beş bin arası yumurta bırakıyor.
Fish. Fish.
iki bin yumurtalık topakçıklar yirmi dört saat içinde ayrılıyor ve otuz altı saat sonra yavrular çıkmaya başlıyor.
Fish.
Aslan balıkları yılın her mevsimi üreyebiliyor.
Beautiful fish. Fish.
Lesepsiyen yani göçmenlerden deniz kestaneleri de etrafta ve sayıları çok fazla. Deniz kestanesi diken ve dişlerini kullanarak yumuşak kayaları oyup içine yerleşiyor. Bazen düz ve geniş kumluk alanlarda da görünüyor.
Fish.
Deniz kestanesinin dikenleri arasında yaşayan kardinaller bu dikenleri kendilerine kalkan yaparak büyük düşmanı olan aslan balığından korunuyor.
Beautiful fish.
Deniz kestaneleri gündüzleri gizlenirken geceleri bulundukları yerden birkaç metre uzaklaşarak alg türleriyle besleniyor.
Fish.
Dikenleri nedeniyle düşmanları az gibi görünse de insanlar, balon balıkları, yengeçler, deniz yıldızları ve fokların menülerinde yer alıyorlar. Bu büyük deniz kestaneleri ilk defa iki bin altı yılında Antalya Kaş bölgesinde görülmüş. İkinci kaydı iki bin on bir yılında İskenderun Körfezi'nde yapılmış.
Geceye kanlı ay tutulmasıyla girilirken deniz sessizliğe bürünüyor.
Aç, açın bakalım şey. Şey. Tüpü açık. Tüpü açık hocam.
Lesepsiyen türlerin davranışlarını incelemek için çalışmalara gece de devam ediliyor.
Beautiful fish.
Karanlığın içinde gündüz gördüğümüz türler karşımıza çıkıyor.
Beautiful fish.
Kayaların üzerinde yirmi beş santimetre boyunda deniz tavşanı geziniyor. Ve onların hemen yanında aslan balıkları tam bir aile görüntüsü veriyor.
Fish. Beautiful fish.
Trompet balığı korkusuz ve
Fish.
ağzında koca bir olta kancasıyla dolanan balon balığı tam bir cennet gezegeni geziyor.
See you. Bye. So long.